Yaşıyor orada, yaşamaya devam ediyor. Çünkü başka alternatifi yok. Ya başına gelirse ya başına gelmezse diye.
Beyoğlu'nda üç katlı kaçak bina saniyeler içinde yerle bir oldu.
Binadaki çatlaklar geçen yıl boyayla kapatılmıştı.
Olağanüstü hal ilan edilmesi lazım İstanbul.
Hemen şimdi mi?
Hemen şimdi. Yani şakası yok bunun ya diyorum. Ya bu akşam olursa ne yapacaksın?
on yedi Ağustos gece yarısı yer yerinden oynadı. Deprem ülkesi olarak bilinen Türkiye depremle gerçek anlamda işte o gün tanıştı.
Fay kırıldığı takdirde
üç yüz yirmi bin insan doğrudan doğruya ölümle burun buruna demektir.
Camınıza bir taş çarptığı zaman bir çatlak oluşuyor. O çatlağın gelişimine bakın. Onu önceden tahmin etmek mümkün değil. Nasıl gelişecek, ne zaman gelişecek, hangi yöne gidecek. Fakat Kuzey Anadolu fayının gidişi belli. Fay yedi virgül ikilik bir depremle kırılırsa Yeşilköy gibi, Tuzla gibi yerler aşağı yukarı dokuz şiddetinde sallanacak. Bu şu demektir. Yani bizim elimizdeki bina envanterine baktığımız zaman ayakta çok az bina kalacak demek.
Çevre ve Şehircilik Bakanımızın söylediği İstanbul'da acil dönüşmesi gereken üç yüz üç yüz elli bin yapı var. üç yüz elli bin konutu yapmak, tahliye etmek, taşındırmak bunlar basit şeyler değil. Korkunç rakamlardan bahsediyoruz. Fiziksel olarak olmayan bir nakit varlığından bahsediyoruz yani. Ve bir deprem gerçeğimiz var, her an olabilir.
Hani ben geliyorum diyerek gelen bir şey değil. Ama o kadar da sürpriz değil. Yani İstanbul'daki deprem böyle açık açık hadi ben geliyorum demiyor ama böyle köşeden bak geliyorum çocuklar hazırlıklı olun diyor.
Bir tane yer görmüştüm Bağcılar'da. altı yedi katlıydı. En üstünde yine açık kolon çıkıntıları var. Kolon değil ama. Kolon çıkıntıları beton dökülmüş. Her bir kolonun dört köşesinde bir tane demir var. O insanlar onun içinde yaşıyor. Ve biliyor ki o bina güvenli değil.
Çok vahim bir durum. En büyük sorunumuz. Eğer bu depremi yaşarsak biz bu dönemde ne bankalar kredi kullandırtabilecek, ne sigorta kurumları bu sigortaları ödeyebilecek. Çok ciddi bir kaostan bahsediyoruz. Şimdi böyle büyük bir vaka varken herkes gereğini yapmak zorunda.
İki yıl önce bu mahallede bir toplantı oldu. Murat Kurum mahalleye geldi. Bu toplantıya Beyoğlu Belediye Başkanı ve yöneticiler katıldı. Halk katıldı, bu mahalledeki halk katıldı. Murat Kurum'un konuşmalarından halk memnun olmayıp alanı terk etti.
Ben burada yedi şiddetli depreminde yaşadım. Hı hı. Halen de yaşıyorum. Bizim duvarlarımızda bir tane çatlağımız olmadı. Hı. Bunlar yıkmaya başladı. Şimdi benim duvarımda çatlaklar var. Hı. Yanımdaki binayı yıkmaya çalışıyoruz. Biz burada depremi hissetmiyoruz bile.
Bina neresi eski? Bak şu mesela benim bina şu. Gayet sağlam. Bunlar inancınız olsa var ya. Çoğu bölgelerden sağlam.
Ve ondan sonraki altı ay içinde burada Fethitepe Camisi'nin altında bir kentsel dönüşüm ofisi açıldı. Bu kentsel dönüşüm ofisi bir süre sonra bir muvaffakatname ortaya çıkardı. İnsanların evine bir değer biçildi. Geri kalan üzerinden borçlanacağı söylendi.
İmza tek taraflı. Tamamıyla direktman teslim oluyorsun. Karşı taraf da sana imza vermek zorunda. Buradaki muvafakatnameyi imzalayanların yüzde sekseni yarın neyle karşılaşacağımızı bilemiyoruz.
Bir kere buranın kentsel dönüşümdeki amacın depreme dayanıklı binalar yapmak olduğuna kimseyi inandıramazlar. Bu bir gerçek. Yayınladıkları şey yapılacak mı ondan da net değiliz. Güvensizlik var. Bunun ana nedeni zaten daha önceki örneklerde var.
Teşekkür ederim. Ay başı itibariyle, Ağustos ayı itibariyle tahliyelere başlayacaklarını bildiriyorlar. Böyle bir süreci yaşamak istemiyoruz arkadaşlar. İstişarenin, istişare için neden ısrar ettiğimi anlıyor musunuz? Buranın planlamasını yapan Çevre Şehircilik Bakanlığı. Bunun sorumlusu devamını getiren Beyoğlu Belediyesi.
Daha iyisini yapmak zorundayız. Daha iyisini yapmak zorundayız. Kesinlikle. Ve bunun yolu yok diye ben düşünmüyorum. Kesinlikle var. Arkadan ben sizin için en güzel planı yaptım deyip önlerine koyarak plan yapılamaz.
Ama bu vatandaşa anlatılmıyor. Vatandaşla iyi bir iletişim kurulmuyor. Ve vatandaşın kurumlara karşı aşırı bir güven sorunu var. Karşısındaki bakanlık ve belediye ve vatandaş inanmıyor.
Bu güven, yani bu şeffaf bir süreç izlenmediği sürece, insanlar sürece katılmadığı sürece bu güven tesis edilemez. Öbür türlü işte kapılar kırılır, elektrik kesilir, enerjisi kesilir, her şey yapılabilir.
Fethitepe Mahallesi'nde bugün yine tansiyon yüksekti.
Elektriğini kesiyorsun, suyunu kesiyorsun, doğalgazını kesiyorsun, anlaşma yapmıyorsun.
AK Parti oy atsın diye arabayla götürüyordu. Bugün elektriğini kesiyorsunuz değil mi?
Binlerce polis de kapıları kırıp, insanları dövüp, yerlerde sürükleyip bu insanları bu şekilde terbiye edemezsiniz.
Geçmişte yapılan yanlış uygulamalar, bazı popülist uygulamalar, geçmişte bazı vatandaşlar bir dairesine üç dört daire aldılar. Bunların da bir iki tanesi başarılı oldu. Yani o da ne kadar başarılı olduğu tartışılır. Çoğunun hala mülkiyet problemleri devam ediyor. Herkes bu beklenti içinde.
Şimdi orada da ciddi bir adaletsizlik yaratıldı zaten hali hazırda. Bu tekil dönüşen konutlar İstanbul'un çok lüks semtlerinde her yerde konutlar dönüştü. Değişti ve yenileri yapıldı. Gayet güzel, son derece lüks yapılar yapıldı. En sağlıksız yerde yaşayan var ve aldığı kirayla kiraya zaten barınmasına imkan yok. Belki tek konutu ve dönüştüremiyor.
Vatandaşı da hak veriyorum açıkçası. Alım gücünün bu kadar düştüğü bir yerde borçlanmayı nasıl yapacaklar ama herkes riskli yapısını yenilerken borçlanmak zorunda. Hep şu örneği veriyoruz. Bir arabanız var, yenisini alacaksınız. Arada bir fark bedeli ödemiyor musunuz? O zaman eskimiş evinizi yenilerken de güncel bir fiyat ödemeniz gerekiyor. Önemli olan alım gücü düşük vatandaşlarımıza bunu hangi şartlarda ödeme kolaylığı sağlayabiliriz, bunu çözmemiz lazım.
Yani dönüşüm şart, kesinlikle İstanbul'un kurtuluşu dönüşümdür. Başka bence başka yolu yok. O sağlıksız yapının dönüşmesi gerekiyor.
Şu anda İstanbul'daki en büyük amaç ne olmalı? Riskli yapıların yenilenmesi. Bizim hayata geçirdiğimiz İstanbul Yenileniyor diye bir sistem var. Çok basit ve şeffaf. Oturduğunuz yapının riskli olduğunu düşünüyorsanız başvuruda bulunuyorsunuz. Biz hemen o yapıyla ilgili teknik bir dokümanı size bir hafta on gün içerisinde gönderiyoruz. Eğer bunu vatandaş kabul ediyorsa gene iki bölü üç çoğunluk tahliye ediyoruz, yıkıyoruz ve yenisini yapıyoruz. Bunun örnekleri var. Gürpınar.
Ya bir başta yani getirdiğim projeyi halka inandıracaksın onu.
Evet. İnanmıyor.
Yani gerçekten bu proje nasıl?
Halk güvenecek ona.
Bakın şu an içinde bulunduğumuz proje Beylikdüzü'nde Gürpınar'da bir kentsel dönüşüm projesi. Biz göreve geldikten sonra burayı hayata geçirmeye çalıştık. Burada yıkımları yapıp, uzlaşıp, tahliyeleri tamamlayıp temel atmamız tam on yedi ay sürdü.
Sen başta komşunu ikna edeceksin. Komşun seninle ise bu iş olur. Eğer komşun seninle değilse, yanlış düşünüyorsa, başka fitelerin arkasına gidiyorsun, işte bizim gibi böyle çekersin. İki yılımızı yediler. iki bin dokuzdan düşün, iki bin dokuz, iki bin yirmi iki. Yani düşün. Yani yoksa bir sene, bir sene ben yoksa şu anda evimde oturacaktım.
Güzeller nereden çıkmış böyle?
Merhaba.
Nasılsın teyzeciğim?
İyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz deyiz. Biz sizin binanıza girebilir miyiz?
Sağ ol.
Girin.
Böyle kentsel dönüşüm için.
Peki tedirgin misiniz burada yaşamaktan?
Kötü.
Çürük binada.
Yo, bizim, çürük değil bizim binamız.
Sağlam.
Mi diyorsunuz?
Evet.
Şey, etütü yapıldı mı?
Valla onu bilmiyorum ama ilk girenler...
İyi yapılmadı.
Teyze bu cam kurt, kurban olayım sana. Bunun neresi sağlam? Ee, işte isimlerini aldık. Tek tek evlerine gittik. Tek tek konuştuk. Buradan üç dört kişi çok karşı çıktılar bize.
İstemez ama adam istiyor da şöyle bir şey. Ben istiyorum benden para almasa, parasız yapsınlar.
Şimdi vatandaş diyor ki on daireli bir blok düşünün. Ben borç ödemeyeceğim. Şu anki ekonomik durumda o on dairenin en az üç buçuk katını yapmamız lazım. Yani otuz beş daire yapacağız ki satacağız, vatandaşa borçsuz o daireyi verelim. Ya bu ne demek? iki buçuk kat ekstradan bir nüfus demek. Altyapı aynı. Bir de bunu bir blokta yaptınız. İkinci, üçüncü blok olunca bir anda o bölgenin nüfusunu iki buçuk kat arttırıyoruz. Kimi getireceğiz buraya?
Diyor ki ya benimki de sıfır maliyette dönüşsün o zaman. Bu doğru mu? Değil elbette ki. Sonuçta bir yapı dönüşüyor ve değeri birken üç oluyorsa eğer buradan bir gelir elde etmiş oluyor değil mi? Ve bunun bir karşılığının olması gerekir.
Yani yıktırmak istemiyor da aidat yükselecek. Yani nasıl ödeyeceğiz? Nereye, ne yapacağız? Yani çürük diyoruz, anlatamıyoruz yani insanlara. Onlar o anını düşünüyorlar, geleceğini düşünmüyorlar ki.
Çok hızlı bir şekilde bir ay içerisinde yaklaşık yüzde yetmiş seksen bir uzlaşma oranı sağladık. Projenin detaylarını vesairelerini anlattık. Daha hızlanacak derken maalesef her bizim kentsel dönüşüm projesinde olduğu gibi burada da siyasi manipülasyonlardan dolayı vatandaşların kafası karıştırıldı.
Bize saldırmaya çalıştılar. E, bize bu sokakta oradaki kişiler bize yasakla gelirse onları öldürürüz diye biz iki ay o İstikbal Caddesi'nde yürümedik. Siz kendi çıkarı için yapıyorsunuz işte şu ya arkadaş ben sen de bir dairem ver ben de bir dairem. Sen de oturacağım ben de oturacağım. Benim başka bir şeyim yok. Bunlar da yine maalesef siyasi yüzünden bizi yap, siz yapmasınlar başkaları yapsın. İşte bunlar sizi kandırıyorlar. Belediye başkanı yapmayacak. Bu belediye başkanı yapmayacak. Tabii.
Bizim girdiğimiz projede bizi beğenmiyorsa bakanlığa gidiyor. Bakanlığın girdiği projede bakanlığı beğenmiyorsa bize geliyor. Hepimiz aynı şeyi söylesek, bu bir merkezden çıksa, bu kurumların bile üstünde olan, vatandaş bilecek ki bu teklif veya bu önerinin haricinde bir alternatif yok. Hızlıca uzlaşır, zaman kaybediyoruz. Burada makul süreler şu anda biraz kanunda aslında keskin gibi görünse de çok kısa. Çünkü deprem yarın olabilir.
Bu insanlar pes etmesinler evlerini ya. Yapsınlar, bir araya gelsinler, imza toplasınlar. Mutlaka olacak. Diyorum ya, belediyeye gitsin, kaymakamlığa, çevre bakanlığına.
Yani bu İstanbul'da bir deprem olacak değil mi? Yani bu bugün olur, yarın olur, otuz yıl sonra olur ama olacak. Yani bunu tercih etme, etmeme durumunda insanların bunu bu kadar önemsememesini ben anlayamıyorum.
Sen binan çürükse kardeşim sen öleceksin. Sen yaşama hayatın, sen bazı nedenler senin önünde varken ve sen neden bunu reddedip de ya Allah bilir dersem olmaz. Tamam tabii ki Allah bilsin de ama bunun bugünkü önümde seçenek var ya. Ben bu seçeneği niye kullanmayayım?
Yani bu ülkedeki en önemli öncelik insanların güvenli alanlarda yaşamasıysa eğer burada herkesin sorumluluğunu yerine getirmesi lazım. Ve bu iş yerel yönetimlerin sorumluluğundaysa bunlara da izin vermek lazım.
Yani sorumlulukları alınmamasını bir tarafa bırak, almaya kalkan adamlara engel olunuyor. Ya bu, bu aymazlık derecesi benim aklımın alacağı bir şey değil. Şimdi bunu çok ciddiye almak ve çok disiplinli davranmak lazım. Ya dediğim gibi bugün Ankara Merkezi Hükümeti'nin İstanbul'da yaptıkları, yani hiçbir uygar insanın, akıl sahibi insanın tahammül edemeyeceği şey.
Konumuz deprem. İstanbul'da yedi virgül altı büyüklüğünde deprem olabilir.
Yani o deprem gelince A K P'liyi de vuracak, C H P'liyi de vuracak. Başka ne tür parti varsa onları da vuracak. Müslümanı da vuracak. Müslüman olmayanı da vuracak. Yani aklımızı başımıza almak lazım. Çünkü tabiatın şakası yok. Tabiat sana sormuyor. Sen hangi partidensin, hangi dine mensupsun demiyor.
Asıl olan tahliye. Bizim acilen riskli yapıda oturan vatandaşlarımızı tahliye etmemiz gerekiyor. Önemli olan can güvenliği. Temel atmak önemli ama asıl olan olası bir afetten önce bu riskli yapıları tahliye etmemiz. Yani bu binalar her an yıkılabilir. Biz öyle binalar yıktık ki bir kepçe darbesiyle binanın dörtte biri hemen indi. İki günde yıkmayı planladığımız bir bina sekiz saatte yıktık. Şimdi bu binalar depremde ne olur?
Kadayıf olacak diyorlar böyle, tamamen yapışacak diye düşünüyorlar. Deprem bu gece olursa yapacak hiçbir şeyiniz yok.
yirmiden fazla yıl geçmiş ve biz hala aynı şeyi tartışıyoruz. Hala İstanbul'da güvensiz yapılar var. Hala yani yirmi yıllar hiçbir şey yapılmadan sadece İstanbul'da konut üreterek yıllar geçti. Kim için? Daha iyi gelir düzeyi daha yüksek olanlar için. Sağlıksız yapılarda oturanlar hala orada oturuyor. Plansız gelişen alanlar hala aynı şekilde. Altyapısı sorunları aynen devam ediyor.
İstanbul öyle bir şehir ki ya bir deprem olduğu zaman yangını te- e, tahmin etmeniz mümkün değil. Yağmayı tahmin etmeniz mümkün değil. Trafikte çıkacak kargaşayı tahmin etmeniz mümkün değil.
Sıkı yönetim belki şey kulağa hoş gelmiyor ama Allah korusun bir deprem olursa sonrasında böyle bir şeye mecbur kalabilir devlet.
Ama alınacak tedbir ortada. Bir, milleti besleyeceksin. İki, milletin yarasını, ırtını, zırtını saracaksın. Üç, ölüleri kaldırıp gömeceksin.
Birkaç hastane gezdik, hepsi yaralılarla dolu.
Depremden sonra birçok yerde yangın çıktı ve vatandaşlar doğal gaz sızıntılarına karşı uyarılıyorlar.
Başbakan Ecevit deprem dolayısıyla toplanan yardım malzemesinin tıkalı yollar yüzünden bölgeye ulaşamadığını da hatırlattı.
Bir derhal buna, bunlara çözüm bulmaya çağırıyorum.
Kimse bakmıyor sana ablacığım, niye diyorsun orada?